Alo.
Alo. Alo.
Efendim. Efendim.
Sen kardeşim sende utanma yok mu hiç? Sen benim kızımı niye arıyorsun ikide bir? Benim kızım okula dahi gidemiyor senin yüzünden ya.
Benim yanlış.
Konuşma, konuşma, konuşma hakkı vermedim sana.
Ya.
Bir dakika sus beni dinle.
Yanlış. Yanlış numara olmasın.
Tamam.
Bir kendi kendine konuşma.
Senin ne haddine düşmüş bizim ailemizi sarsmaya ha? Ne kadar terbiyesiz, düzenbaz bir insansın sen.
Ya.
Terbiyesiz, ukala.
Ya. Bir dakika ya.
Konuşma diyorum sana, konuşma.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Bak konuş, bak.
Hadi bir dakika.
Bak sinirlerimi çok bozuyorsun.
Kimsin? Nesin ne?
Seni inan ki bulursam var ya boğazından sıkarım, üstüne abanırım.
Ya.
Seni çok kötü yaparım arkadaşım ya. Ya bak hala konuşuyorsun. Ya konuşma, konuşma.
Ya.
Ya hayret bir şeysin. Ya konuşma kardeşim, konuşma ya. Ya konuş.
Alo.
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 Efendim?
Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Ya.
Evet, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Ya yok kardeşim yok, yanlış numara ya. Ara değilim. Geri doğru ara. Biz de fırça yiyoruz başımıza.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir. E, Süllü sen mi oğlum?